Bir de ben izliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda babam var. Babamla birlikte Roblox oynuyoruz. Uzun bir zamandan sonra yoktu babam Roblox'ta. Değil mi baba?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız inşallah. Çınar'la beraber.
O zaman başlayalım, değil mi?
Bakalım. Evet, bir an önce başlayalım.
Hadi beni takip et.
Neredesin? Evet, geliyorum.
Aşağı atla.
Hop, intihar ettik lan resmen.
Hayır, merdivenden çıkacağım baba.
Burada
Baba <laughs> merdiven burada.
geliyorum, bir dakika.
Hatta baba yerleri değiştirek mi?
Çıktım.
Tableti sen al.
Hop hop, kaç kaç kaç. Aa, ezdi beni.
Hayır. Kafalardan kaçacağız işte baba.
Koca kafa. Nereye gidiyoruz? Aynen.
Normal gideceğiz. Beni takip etmen lazım.
Hop.
Hadi çık.
Çıkıyorum. Biraz sabırlı ol.
Ya. Baba önceden çıkmalıydım. Ben seni beklerken öldüm. Ben seni gördüm nereye gittiğini.
Benim peşimde bu ya.
Dur baba, ben senin peşinden alacağım.
Ha, geliyor. Hop.
Gelin buraya. Baba oradan git. Hayır ya.
İnşallah labirente sıkışmam.
Ya gelin. Keşke bana gelebilseler.
Hop.
Aa, geldim. Baba checkpoint aldın mı?
Hop. Kaç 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 kaç. He?
Checkpoint alabildin mi? Baba üstlerinden zıpla. Üstlerinden zıplayabiliyor musun?
Checkpoint'i nasıl alıyoruz? Aa, üstüne gelen yeşil oldu. Nasıl olacak?
Bak baba. Ben senin yanına geliyorum.
Gel, burada bekliyorum seni.
Tamam. Checkpoint aldın şu anda. Hadi gel.
Ne yapacağım? Checkpoint'i nasıl kullanacağım?
Checkpoint'in üstüne geldiğin zaman direkt etkinleşiyor zaten. Hadi gel. Bak üstlerinden zıpla böyle.
Hadi gidelim. Hop.
Zıpla, zıpla.
Hop. Ay, yedi beni ya.
O zaman ben geçiyorum.
Yedi beni ya. Onun midesine otururum ama. Aa dur, oyun hop yine yedi. Bu sefer de teyze yedi beni. Koca kafalı teyze.
Hop. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar ben.
Hop. Hop. Kaç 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 kaç.
O kadar Walking Dead oynamışlığım var.
Kaç kaç.
Bu tuzağa kanmam tabii ki de.
Diyorsun.
Evet baba, ben senden bu oyuna benzeri daha çok oynadım.
Kaç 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 kaç. Hop. Ben ikinci şeyi de aldım.
Hop.
Checkpoint'i de aldım.
Tamam.
Nasıl geçeceğim buradan? Devam mı? Çok büyük kafalar var burada Çınar. Korkuyorum sanki. Hop.
Buradaki kafadan kaçacaksın.
Nasıl kaçacağım?
Büyük büyük. Ama ben ikinci bölüme geçtim bile. Bölüm bölüm bunlar.
Kaç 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 kaç.
Kafasını.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 baba, kaç kaç kaç.
Hop. Arkadaşlar bana yardımcı olun, yorumlarda yazın. Ne yapmam gerektiğini yorumlarda yazın arkadaşlar. Aha, aha kasa vardı oldu. Ne oldu şimdi?
Olamaz ya. Aynı yere geri geldim ya.
Arkadaşlar ben çok güzel ilerliyordum. Kaçın, hayır.
Ama beni beklemezsen nasıl oynayacağız biz? Beni yalnız mı bırakıyorsun?
Yarış bu baba.
Arkadaşlar görüyorsunuz Çınar beni misafir ediyor ve kaçıyor.
Ama baba böyle olursa izleyicilerin canı sıkılır.
Buna dislike atın arkadaşlar. Dislike.
Hayır atmayın arkadaşlar.
Şaka yaptım arkadaşlar, şaka yaptım. Bu kadar emek veriyoruz. Lütfen bir beğeni atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Ya ben bunu ikinci kez yaşıyorum.
Oo, yedi beni ya. Yedi beni.
Ben normalde bunu biliyorum da sana bakmaktan yapamıyorum. Bakalım geçiyor mu?
Aa, sümük gibi yapıştırdı beni ya.
Baba o nereden geliyorsa sen de oranın tersinden git.
Tamam ama işte bir türlü geçemedim teyzeyi.
Bak uzaklaşa uzaklaşa. Ah. Jumpscare yaptı bu ama.
Aa buldum. Ana geçtim lan. S çizdim direkt, biliyor musun? Yılan gibi öyle pıst pıst yaptım.
Aa, ya bu ikinci jumpscare ya.
Çınar burada şimdi şey var, ne yapacağım ben? Buraya mı döneceğim?
Bak oraya gitmeyeceksin, oradan gideceğim bak. Orada kırılanlar var.
Nereden? Buraya mı?
Hayır oraya değil, tam tersi. Orada orası tuzak. Bak. Yine jumpscare atmaya geliyor bu.
Allah cezanı vermesin, düştüm.
Bak küfür etme, videodayız. Niye küfür ediyorsun baba?
Küfür etmedim ben. Ben hayatta küfür etmem.
O zaman o kelime küfür değil mi?
Yok, sadece birazcık serzenişti galiba.
Argo galiba.
Evet, biraz harbi.
Ama izleyicilerimize böyle şeyleri öğretmeyelim baba.
Tabii ki. Aferin Çınar. Aa, o kırılıyormuş ya Çınar ya.
Evet, kırılıyor dedim ya sana.
Söylesene. Ama ben oyunun heyecanından...
Aa, hayır, hayır, hayır. Wow. Hayır. Ya ben ona nasıl gideceğim arkadaş?
Sen kaçıncı bölümdesin bu arada?
İkinci.
Ben kaçıncı bölümdeyim? Beşinci.
Beşinci bölümde değilsin. Birincisinin.
Hayır, 10. bölümdeyim ben.
Yo.
Seni yendim. Ha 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 hi hi hi.
Arkadaşlar babam olsaydı babam şu.
Çınar buradan buraya direkt atlıyor mu yoksa buradan mı atlamam lazım oraya?
Bak şu iki yoldan. Burası tuzak, burası iyi. Bak orası kırılıyor.
Oradan gidiyor mudur?
Evet oradan Allah'ına kavuşuyorsun.
Of. Arkadaşlar geçemeyeceğim galiba, bana yardım.
Hayır ya ama yeter abi.
Yardımcı olun bana lütfen.
Her like bir güç.
Evet arkadaşlar, bir like atın, bir güç olsun. Durdurun videoyu. Durdur abi. Durdur, oradan bir beğene basın.
Evet, zor mu?
Bir beğene basın, bir abone ola basın.
Sanki evinizin tapunuzu istedik.
Bak bak, yok bir de tapu isteseydim.
Ya ama doğru söylüyorum.
Çınar, önce bence buradan geçerken bu uzun yere çıkacağız, oradan oraya zıplayacağız sanki. Bana öyle geldi.
Uy, tuzakmış, gidiyordum.
Aa, yedi beni.
Aa, sona geldim. Patron.
Patron sen hep yeniyorsun beni ya.
Ama baba burada da hile var senin.
Bunlar beni sıkıştırdı, öldürdü Çınar ya.
Baba haklısın yani. İlk oynarken ben de böyleydim.
Ama olmaz ki böyle arkadaşım ya.
Baba zaman zaman ben sana...
Aa, iki dakika
Seninle her gün oynayak bu oyunu, tamam mı? Her gün seninle bu oyunu oynayalım. Kendini geliştirmelik bir şeyler bulalım.
Biliyorsun.
Evet ben biliyorum. O bir oyunları insanı çok geliştiriyor. Değil mi arkadaşlar? Eğer başka bir yol varsa yorumlara yazın.
Buradan direkt gitsem ne oluyor? Gidemiyor muyum buradan direkt?
Yok oradan gidersen istersen gitmeye dene ama
Buradan bir geçer misin? Geçmem güzel olur musun?
o zaman ben bir dakika ölüyorum.
Ölme ya. Niye ölüyorsun ki? Ha şuradan geç bana, geçme.
Tamam.
Vay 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 vay.
Arkadaşlar durun.
Seni vay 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 vay.
Al baba, ikinci aşamadasın.
Nasıl geçtim ama ben?
İstersen patrona gelmek için şey yap. Ver bana. Şurada patron yazıyor. Tamam, babam da geldi. Aa baba hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Selam gençler.
Baba şimdi buradan ışınlanacaksın, gel. Gel baba.
Nereye geleyim?
Benim olduğum yere, oraya değil.
Neredesin?
Gel gel, buradayım. Zıplıyor. Baba buradayım.
Giremiyorum.
Baba dümdüz koşacağım bak. Buradan gireceğim, buradan. Baba.
Delikten mi?
Evet bak, rastgele birine bas.
Baksana hangisi?
Ya baba oynuyorum şu işte. Heh, tamam hoş geldin baba. Bak bundan kaçacağız. Ah beni tuttu. Hayır.
Gebertim lan seni.
Bak sana bir tane bazuka verdiler. Gördün onu değil mi? Bak bazuka. Bununla onu ateş edeceksin. Onun üstüne tıkla. Ama şu anda öldü. Bak Allah geldi.
Aa, vur.
Bu ne, babaannelerim mi bu? Baba bu babaanneleri.
Ay çok değişik görüyoruz galiba.
Evet. Yani sana söyleyeyim.
Çık lan.
Allah bize mi Diyor. Allah bana geliyor. Vallahi.
Öldü ve öldü.
Baba yanına geliyor.
Aa, kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Aha, pestilini çıkardı Çınar ya.
Aa. Pestil.
Kırmızı şey. Vur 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 vur.
Yeme bizi abi. Aa, babaanne yeme bizi babaanne.
Vur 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 vur.
Seni gidi babaanne.
Vur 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 vurun vurun yesin.
Aa baba seni buldum. Ne haber?
Tamam.
Al sana füze.
Aa,
Neyse baba şu boss'u öldürek. Videoyu kapatak.
evet arkadaşlar,
Bir dakika ben yukarı ışınlandım.
hani bu ateş etmiyor Çınar he. Kaybettim.
Allah geliyor arkamda.
Vur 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 vur.
Baba geliyor. Baba geliyor. Portala gir. Gel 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 gel.
Vur bozukları geç.
Yanıma gel. Bak öldürecek seni. O turuncu şeylerden kaç.
Öldüremezsin sen beni. Ben senin
Baba gel çabuk. Buradan gir.
kendim öldüm.
Baba. Babam birazcık noob.
Evet arkadaşlar, ben biraz
Ama ben babamı pro yapacağım. Ya bir dakika, kendi bombamdan hasar yiyorum arkadaş. Gel la buraya babaanne. Babaanne seni yiyeceğim.
Bu yukarıdaki 11 can onun mu oluyor?
Seni yiyeceğim.
11 can onun canı mı?
Evet. A 1 0.
Ve öldü.
Hadi baba. Kendini lava at. Lava at.
Ne yapayım? Lava mı? Hop. Güm. Cos.
Aa bitirdik baba.
Cos oldu.
Aa baba sana böyle bir şey çıktı mı? Bana böyle bir şey çıktı.
Vay, siz denizciler demek ki oradasınız. Evet arkadaşlar, şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sonraki videoda ve like atıp
Abone olmayı unutmayınız.
en önemlisi bildirimleri de açmayı hiç unutmayın.
Evet, bundan sonra 2 günde bir bilemedim, her gün belki atabiliriz.
Bence her gün her gün her gün.
Short videolarımızı lütfen izleyip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.